Selam arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bu videomuzda şu yeni gelen sushi kazan şeyinden knockout seçtim. Gelip buradaki 4 bileti de bitireceğiz. Knockout'ta Colt çok iyi gider. Colt nerede, burada? Bu arada ben video dışlarında Edgar'ı 1000 kupa yaptım. Neyse. Geçelim. İnşallah bir botlar çıkar da kendimize rahat alak. Heh, Kenji finish Edgar. Şimdi biz nasıl da birinci olursak. Hop, çamur bir şöyle tamam. İlk Edgar hemen nedir şey var. Bir tane yeni etkinlik gelmişti böyle. Adını unuttum ya, bir şeydi. O var. Ve onun sayesinde daha uzak vurabiliyoruz derken öldük. Helalsin Spike. Ya tam orada ikisinde vardı. O sırada tam vursaydı ikisini de öldürürdü. Bir tane daha. Evet, evet vuruyor. Yes, hel adamsın. Oğlum duvarları derebiliyorum lan. Allah bu yine ban geliyor ya. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Vurdu. Pim pim. Tabii ki de bize nerede efsanevi gelir? Başkaları efsanevi gelir anca bize böyle. Şimdi üçüncü, dördüncü sıraya yükseldik. İşte yani. Angelo var. Heh. Sıkıntı. Bir de Rico. Tamam, şurayı açtım rahatlıkça. Buradan vurabilirim. Tam tik şey öldürdüm. Hayır. Bu Angelo çok sıkıntı. Ama canım çok az. Angelo ya da Rico bir vursa öleceğim ha. Aa, çok az canı kaldırmıştı Rico'nun. Evet hadi. Tikkin adamları gitsin öldürsün. Aa, hakikaten de öldürdü lan. Aa, bırak. Hop.
Allah'ım. Yes, öldürdük. Bu kadar basit. Şöyle. Angelo şu an Angelo tabii ki de çok zor, ilk onu öldürürsek iyi. Git. Hoş. Git lan. Hayır, öldüm. Nasıl vurdu oradansa? Hayret. Ya bence hiper şarj etik. Annemin ultisi olduğunda açacak, ultisiyle beraber hiper şarj. Hop. Şöyle biraz vuralım. Can çok az. Evet, biraz şurada bekleyelim. Lan bunlar geldi. Küçük fasulyeler gidin lan. Aa, tek ben kaldım. Öldüm ben de. Zaten 3 kişi yenemezdim. Ancak Edgar olsaydı belki. 2 biletimiz kaldı. Bence sonuncu bileti Piper ya da şeyle bitirebilirim. Bence Piper ya. Edgar da olabilir. Piper ya da Edgar'dan bir tanesi ama bence Piper iyi gider. Çünkü genellikle zaten hep saklanıyorlar, uzağa gidiyorlar. Allah, hayır hayır hayır. Helalsin. Evet. Rico bayağı bir zor. Bu Rico sanırım Rico'ların prosu. Yine öldük. Oğlum biz noob muyuz lan? Her dakika ölüyoruz. Değiliz tabii ki de. Aa dedim Piper yani dedim. Uzaktan bir vurduğunda yakınlardan 200 falan vurur. Uzaktan 3000. Yani bir Crow ya da Byron hiç seviye atlamam, yani hiç geliştirmemiş hali. Oğlum, bu Lily de bir ultisini attı, her yerde geziyor lan. Helal. Oğlum çok az puanım var. Puan biraz almam lazım. Yes. Allah. Çok güzel. Yes.
39.000. Son bir biletimiz kaldı, onu da Piper'la yapacağımızı demiştim. Şöyle Piper'ı alalım. Tamam, alırız ya. Spike zordur da. Yine de Edgar zaten uzaktan vururum. Tek seferde öldürürüm. Tek değil de bir iki işte. Lafın gelişi tek. Uf, çok güzel vurdum Spike'a. 2000 canını aldım. Gel. Şöyle bize vurmasın diye. Evet. Oğlum çok yakında, biraz uzağa git lan. Oğlum Spike insan biraz uzağa gider ya. Ben nasıl öyle vurayım? Crow'un da bu kostümü güzelmiş lan. Ronaldo yedi. Rogen burada var. Hadi öldür öldür şunu öldür. Yes. Duvarı kırabiliyor muyuz? Piper'la yok. Sadece Colt. Yes. Oha, ne oluyor? Her tarafta bomba var. Hiçbir şey göremedim Tick'in bombaları. İkinci olduk. Yine iyidir. 4 tane şeyimiz ya. Şimdi biz Edgar'la, hatta Edgar değil ya. Brock. Brock'la kendimize tek hesaplaşma atmaz mıyız be? Atarız. Evet, şurada bir Piper var. <clears throat> Şöyle tam. Ama ben öldürmüştüm. Kilimi çaldı. Seni pis. İnsanın kilini çalar mısın be? Ben hiç benim kilimi çalınır mı? Herkesin kilini çalarsın ama benim kilimi bir daha çalamazsın. Bir daha çalarsa. Ama hatta şimdi öldüreceğim ben. Ne bir daha çalarsa.
Gotta flex.
Gel Surge gel lan.
Oğlum Surge korkma lan. Tamam, Surge'ü aldık. Surge'ü aldık ya da diğeri rahat. Diğerleri daha kolay. O sırada kolay derken ölüyormuşum. Hakikaten alan yanına shit gezir. Ben baş sen shitsin, benim adım shit. Bari bırak, dostuz biz, dost.
Let's do this.
Lan öldük ya. Neyse 7 kupa 7 kupadır iyidir. Yine 10, o sefer 10 ya da 11 kupa gelecekti. Bir şey çıkmayacak biliyorum. 200 kredi. Yani bir 500 kredi gelseydi belki bir sevinirdim ama 200 kredi hoş değil. Arkadaşlar yakında oyuna Kaze geliyor. Yani bu şeylerden nedir? Ustalık yolunda buradan şunu gördüm bak. Şurada bir simge gördüm değişik. Baktım ki bu simge şu savaşçının ustalık yoluna açılır. Kaze. Bir de gittim Nulls Brawl indirdim. Oradan baktım. Kaze gerçekten güzel, bayağı bir güzel bir karakter. Bence geldiği gibi alın, tavsiye ederim. Çok hızlı vurduğunuzda 3000 vuruyor. Yani düşünün. 3 defa vurduğunuzda 9000 vurur. O da çok hızlı. Ondan sonra o 9000'den de sanırım çok yok. Hepsini vurduğunda, tüm şeylerini vurduğunda 4500 he. Yanlış, 9000 değil. Sanırım. Neyse ben bir Nulls Brawl'dan yine bir bakarım. Sanırım çok hızlı vurduğumuzda, hepsini yaptığımızda 4500 falan gidiyor. Ya da belki de 9000. Sanırım 4500 gidiyordu. He he. 4000, 4500. Yani onunla bir nasıl diyeyim geliştirmemiş Byron, Crow. Bilmem Nita bayağı bir can yüksek geliştirmese bile ne. Yani işte birkaç karakter alınır. Bence Kaze'yi ben geldiği gibi alacağım. Chester'ı boş vereceğim. Zaten Chester'ı 4 tane karakter yerine boş verdik. Bilmiyorum. Oli'ydi. Phoenix'ti ama Phoenix'i alamadım. Ondan dolayı yeni bir karakter gelmişti. Bilmiyorum, hatırlamıyorum adını. Onu gittim aldım. Tam aksesuarıma kullanacak. Çen öldürdü.
Let's do this.
Karakter değiştirelim ya.
Buzz mı Bibi mi? Bence Buzz ya. Şurada arkadaşlar benim eskiden nedir? En sevdiğim savaşçı Buzz'ı. Hadi şimdi gelin buraya. Hop. Benim eskiden en sevdiğim savaşçı Buzz'dı ama deli gibi Buzz'la kupa kasardım. Hatta en yüksek savaşçım da Buzz'dı. Sonradan Edgar geldi. Edgar'ım o yıllarda da Edgar'ım yoktu. Ya milletin Edgar vardı. Ama benim Edgar'ım yoktu. Sonradan aldım. Günlük ödüllerde nedir? Griff ve Edgar teklif veriyor. Onu bana vermedi. Edgar'ı aldıktan sonra verdi. Ben Edgar aldım. Ondan sonra bir baktım tekliflerde Griff mi Edgar mı? Dedim ki niye önceden vermediniz? Hemen başka karakter seçerdim. Gittim oradan da Griff'i seçtim. Griff aldım. Bu kim lan? Heh. Bir tane karakter de. Ben bazı karakterleri biliyorum ama adını tam aklımda kalmıyor. Yani o normal bir şey bence. Şurada gidelim. Biraz yük alalım. Şurada yük falan alayım mı? Ölmem mi lan? Ultimi atarım, ölmem bence. Lan ölüyorum. Lan oğlum son anda. Son anda deyince benim aklıma ilk gelen şey son anda Muslera. Galatasaray şampiyon oldu arkadaşlar. 5. yıldızını aldı ama bir yıldız gitti. Muslera. Aga be. Neyse işimize bakalım. Lan. Gel lan oğlum. Yenemedim ya. Orada kalkan kullandı. O bana vurdu. Ben ona vuramadım.
No one drowns when I'm around.
Evet. Çok güzel. Şunu da alalım. Allah. Oğlum burada bu PES'te ne güzelmiş lan. Şu simgeyi beğendim ha. Şu onu da alacağım. 94 elmasım olacak. Ben biriktireceğim. Ya eğer biriktirirsem şey yapacağım. KZ'denki geldi ya. KZ'denki aldığımda belki KZ'de ultra efsanevi. Evet, ultra efsanevidir. Yani o kesinlikle 3800'den fazladır. Çünkü 3800 normal efsanevi, o da ultra efsanevi olduğu için 5000 falandır. Ama inşallah Supercell bir iyilik yapar. 3800 yapar.
Ben de giderim. Biraz daha kredi toplarım ve onu 94 elmasa belki alırım. Belki de 90, belki de daha çok biriktiririm. Kazıyı krediyle alırım. Buradan kendime bir tane karakter alırım. Ben buradan ya da param elmasım, mücevherimi biriktirsem, elmas mıydı mücevher miydi? Elmas. Mücevher şeydi demek ki şu mu? Evet. Elmasımı biriktirsem bence ben yani Maple almam. Yani eskiden o şey pizza şeyinde Maple vardı. Maple geliyordu ama ben pizzam olduğunda direkt başka şeyler alıyordum. Mesela o hediye şeylerinden alıyorum hediye kutusuna. Veya almam Gro, Bonnie, Colette. Bak Colette. Bilmem Colette kalsın bir. Belle, Asi, Aşı, Lola tam diyemiyorum onu. Maysefer, Lavi, Lali, Lavi. Angelo alırdım ya kral. Babadır o. Neyse devam edelim. Aman da oyun oyuncu diyor. Hadi yarım saat seni mi bekleyeceğim? Arkadaşlar 5 saat açılmadı. Ben de burada kendime çizim yapacağım. Kendimize rengimizi değiştirelim. Benim en sevdiğim renk kırmızı. Şunu gözlerini şöyle boyayalım. <laughs> Çok komik yaptı. Ha, neyse şunu da şöyle bir şey yapalım. Şurada. Ah. Bence Supercell yeni logo böyle olması lazım. Şuradan. O bir sürü güzel renklerimiz var. Şu güzel. Sarı renk. O tam bu güzel. O iyi. Şuraya Yusuf yazayım. Hop Yusuf. Lan çık hele sen. Neyse. Boş ver. 15 saat açılmadı. Neyse arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar 5 saat açılmadı. Ben de gittim. Çıktım oyundan girdim ve açılmadı diye Edgar'a sinirlenip bıyık yapmaya karar verdim Edgar'a. Yakıştı be. Babaya yakıştı. Yani şurada bina koyayım. Şuraya da şöyle bir şeyler yapalım. Yıldız koyayım. Tamam. Şimdi buraya gözlerini şöyle yapayım. <laughs> Neyse. Şuraya bir güneş çizeyim. Yani resmim çok güzeldir ha. Öyle böyle. Şu güneşin şeyleri olsun. Of. Sıkıcı be. Neyse arkadaşlar. Videomuz sonuna geldi. Daha fazla Brawl Stars videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.